Bak buradan. Bakın Uf, bir bakım diyor. Bir bakım diyor. Oh, benim güzelim. Oh, oh, nasıl özledim ben kuzum? Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kızma. Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hmm? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Bakayım bana. Bakayım bana. Bakayım bana. Sensizken benim buram nasıl sızsadı, sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum, onlar bile buharlaştı gitti arkamdan. Ağzım dilim lan oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Ne yapalım istersin? Şiir okuyayım sana. çizgi film izleyelim beraber. Adam olmaz. Aa bak resim yapmıştı. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim bu <laughs> Oh, bekle, bekle buradan getiriyorum. Bekle benim canım. Bekle. Buyurun. Celal Bey'e bakmıştım ama müsait değil herhalde. Neyse ben daha sonra gelirim. Mahur Hanım. Hoş geldiniz. İçeri buyurmaz mısınız? Hilal ben. ...Celal'in eşiyim. Eski eşim. Seriş'in annesi. Memnun oldum. Mahur bende. Ben Mahur Hanım'ın korumalığını yapmıştım. Hı hı. Gelmez misiniz? Yok ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Sonra görüşürüz. Rahatsız eden benim anlaşılan. Seriş'im. Zeliş. <laughs> ne haber güzelim? Çok özledim seni. Zeliş sizi çok seviyor herhalde. Mahur ablası çok ilgilendi onundan. O yüzden çok seviyor. Ne güzel. Canım. Hadi sen üşüme şimdi. Gir içeri ben sonra gelirim tamam mı? Hadi git. İyi geceler size de. Sen zerişle ilgili mi geliyorsun burada? Bahur Hanım. Gel canım. Az konuşalım mı? Gerek yok. yok. Bunca zaman boşuna merak etmişim seni. Hiçbir şey göründüğü gibi değil, burada. Zaten ne göründüğü gibi ki Celal? Kızı merak etmiş. O yüzden geldi. Tamam. Bu konuda açıklama yapmana gerek yok zaten. Kızının annesi istediği zaman gelir. Tamam evet istediği zaman gelebilir. Az konuşalım mı? Sonra konuşalım. Mahur. İyisin değil mi sen? Boş ver beni. Sen iyi misin? Köpeğim. Tamam. Zeliş'i bir daha o kızla görmek istemiyorum. Mahur Zeliş'e iyi geliyor. Gelemez. Onun bir annesi var. Nerede? Burada bir daha da asla bırakmayacak. Vedalaş. Güzeller güzelim. Ben seni yine geri alacağım. Tamam mı? Asla da bırakmayacağım. Asla. Kurban olurum ben sana. O. Oh. O oh benim canımın içi. Geç kalıyoruz. Bak sen şimdi anneyle git. Sonra geri geleceksin tamam mı? Ben sana yine şiirler okuyacağım, masallar okuyacağım. Tamam benim gülüm? Sus. Gel bakalım buraya. Dikkat et tamam mı? Dikkat et tamam mı? Hadi git anneye bakalım. Geç geliyorum ben canım. Gider gitmez peşinden gideceksin, değil mi onu? Doğrudur. Bunu hak ediyor. Büyük aptallık yapıyorsun. Birer kızım kalbini kırdım ben? Ne zamandır kırdığın kalpler onun da? <laughs> Senden ayrıldığımdan beri. папачем пачем сещ се